Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hiç böyle klasik olmaz. Arkadaşlar bugün karakter çıkınca çıldıran çocuklar iki geliyor. Evet.
Abi büyük kutu açtım, altmış iki altın verdi ve bir hak verdi. Nasıl ben de anlamadım. İmkansız bir şey. Abi lütfen gizemli. Lütfen. Bu benim kutu açılımı. Böyle kutu açılımları istiyorsanız aşağı yoruma yazın. Ama tam böyle kutuların
Tamam tamam.
gösterdiğimi açılımını istiyorsanız alta yoruma yazın. Hadi abi gizemli lütfen. Crow! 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 Oha! Montar Stars al beni! Montar Stars al beni! Abi Crow! Crow! Crow işte bu Crow! Crow! Montar Stars al beni! Montar Stars. Dilim dönmüyor bak. Bedavayım al yoksa evini basarım. Montar Stars lütfen. Abi Crow çıktı. İlk efsanevim oha. Oha. Al beni Montar Stars yoksa evini basarım Montar Stars. Lütfen. Lütfen al beni. Al beni. Abi mega kutu açtım. altı yazdı. Ay beş yazdı. Ve parlıyor. Nasıl anlamadım ben de abi. Gizemli istiyorum. O da mor.
Arkadaşlar yani şey.
Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Bu ne ya? Barley nedir ya? Nedir ya?
Ben Barley'im yoktu.
Allah'ım ya. Abi bal üstüne bal yemin ederim abi. Montar Stars alman lazım beni.
Oldu.
Abi bal üstü bal. Az önce Barley çıktı. Şansa ben de anlamadım. Kutu açılımı yapıyorduk işte.
Şimdi
Abi nasıl Barley çıktı? Evet şimdi basıyorum. Pam! Çok iyi.
niye seviyor Pem'i sevmiyor.
İyi. Montar Stars al beni. Crow çıkınca çıldırmıştım. Al beni onda. Abi yine geldi. Bu ne?
Allah Allah.
Aradan bir iki, iki kutu falan geçti. Yine geldi abi. Gizemli gelsin artık ya. Hadi lütfen.
Gel güzel.
Uf, yes be Mortis. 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 Abi. Mortis, Mortis. Montar Stars al beni. Al al. Al beni. Al beni. Al.
Like etmek olur.
Abi Jackie çıktı lan. Arada böyle kaynadı.
Olabilir. Sende mi?
Dört yazı da çıktı ha. Oo, Frank çıktı lan. Arada kaynadı nasılsa ben de anlamadım.
Ödül ejderha çıktı.
Büyük kutudan çıktı.
Arkadaşlar bu arada şey istiyorsanız
Oha. Oha. Kardeşime kolek çıktı.
Colette, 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 Colette.
Beş yazdı. Abi oha. Nereye kolek çıktı?
Colette, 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 Colette.
Montar Stars al bizi.
Colette bizi al. Ay.
Montar Stars al bizi. Oha kolek çıktı.
evet.
Oha.
Ay. Abi bayılacağım galiba Colette.
Oha.
Bana da Frank çıktı. Allah kahretsin.
Arkadaşlar Amber çıktı. Amber. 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 Amber çıktı. Bir Amber çıktı. Nereye Amber?
Anne! Oha!
Abi Montar Stars kesinlikle alman lazım bizi. Abi.
Oh,
O.
Evet, montaj al beni.
Başka video açtık arkadaşlar. Daha doğrusu.
Hı?
Kutuları açıyoruz. Önce pulumuzu toplayalım.
Abi ben montaj bir abonesi var la adamın.
Şunu da toplayalım. Montaj Stars beni alacaksın.
Benim bile altı abone.
Şu savaş kutusundan Leon çıkartacağım.
Ben daha iyiyim.
Montaj Stars al beni. Şunu basacağım Shelly'yi.
Yine.
Arkadaşlar bana neden abone olmuyorsunuz ya?
Hop çıkarttım.
Abone olun.
Lan!
Evet.
Lan Bibi çıktı.
Ha?
Lan Bibi çıktı. Ne oluyor lan?
Panda.
Lan ne oluyor lan? Bibi çıktı.
Ama sesi gitti adamın. Çocuğun.
Bibi çıktı arkadaşlar. Oha.
Evet.
Megadan da.
Altı yazdı.
Bence artık
Lan ne oluyor lan?
Adam sesi gitti. Sesi oldu. Bir videodayız değil mi abi? Hayır. Bir bakayım. Neden çıkmadı ya? Bitti arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar bitti.
Biz başka bir video açalım. İzleyin. İz, bak kesin otuz dakika lığı verecek.
Hadi bakalım.
Bence lığı verecek bak.
Montaj sırası al bir sekiz yok. Yok dokuz dakikalık video alamam.
Neden?
Montaj Stars. Arkadaşlar bakın diyor ki Montaj Stars son yıldızı çıldırıyorum, koy bunu. Görelim.
Koy.
Abi görüntüyü açsana. Arkadaşlar bakın. Kendi yıldızında artık görüntülü yapacağız.
Bir Spike
Nerede yıldızında görüntülü
karakter
Oha daha beş yüz telefona çıkarsa oğlum. Bizim dört üç tane efsane çıkıyor.
Piece of work.
Spike. İki sıra verdi kardeşim.
İki efsane çıkıyor.
Kesin arkasından bir şey değil.
Üçüncü yeni.
Değil.
Hiç hiç bir Nasıl bir şey? Gerçek mi oluyor?
Tema da çıktı bize.
Arkadaşlar gerçek mi merak ediyorum.
Bence montaj. Değil mi abi? Bence montaj.
Montaj
Leon ya.
dakika. Şunu açalım arkadaşlar. altı dakika. Bu videodan sonra bir video daha izleriz belki.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çok saçma oluyor.
Arkadaşlar bugün sandık açacağız. Sizin için çok biriktirdim. İlk sandığımız
Kesin Leon.
çıkmadı.
Ben. Arkadaşlar bunu anlatayım.
Önce küçüklerden açmak istiyorum.
Arkadaşlar bir kere abime başka bir aldı. Biraz daha Klo çıktı, bize Bernie çıktı ya.
Ya bir tane.
El Primo çıktı.
Arkadaşlar ben
Sonunda kafa varsa bana hesap
Güzel.
Allah ya
Küçük
verin.
bunu
sandıkları açınca daha kârda oluyorum şu an.
Ben primo çıkacak ya.
evet. Abi çok şiş. Değil mi?
Yüzümü görmek istiyorsun.
Bu abimin üzerindeyim dedi. Bu kafasına bir gibi.
Hayır. on abone de açacağım.
Hemen bunu da açalım.
Söz veriyorum ha.
Bir karakter var.
Bir şey çıkmadı.
Senin bekleyeceğiz. Kesin bakın şu anda bir sonrasında
Sizce de bir şey unutmadık mı?
lan geldi.
Dur yanlış yazdım.
Yani iyi.
Evet.
İyi. İyi ya.
Hemen
Oo. Abi en iyi.
açalım. Çıkmadı.
Ya of.
Yine çıkmadı.
Yok mu?
Çıkıyor. Poco. Kötü bir karakter.
Megadan çıktı lan.
Neden? Evet, neden?
Çıkmadı.
Lütfen.
Evet, bir karakter çıkıyor. Poco. Kötü karakter. Çıkmıyor. Ama yine çıkmadı.
Arkadaşlar bu arada bütün videolar merak ediyorum. Bu arada önceki video bayağı kişi izledi gerçekten.
Çıkmıyor ya.
Ee, iki falan izledi herhalde.
Yok, çıkmıyor.
Ve beş like.
O videoyu
Çıktı şükür.
Abi ama
Hayır.
çok güzel. Abi ben arkadaşlar
Hayır.
O güzel bir karakter çıktı şükür.
benim
İdare.
ben yapacağım.
Geri zekalısın ya.
Hop. Çekiyor. beş yok ya, çıkmadı. Aa, çıktı. Evet, oo, güzel bir karakter bence. Sevdim. Çıkmadı. altı yazmaz ya. Evet, altı yazmadı. Montaj Stars lütfen çekmedi. Çıkarttığımız karakter sayısı aşırı girdik.
Abi nasıl?
bir, iki, üç, dört. dört tane.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada geldim hesabı bir e, aboneye gireyim dedim. beş aboneye düşmüşüm. Neden düştüm? Muhammed telefondan aboneden çıkmış, yeniden girecek ama.
Çıkmak istiyorum.
Bakın arkadaşlar bir gün diyor kırk iki kişi izlemiş ve like beş. Değil mi? beş de en son baktığımda.
Abi şurada çocuk
İlk karakter çıkınca çıldıran.
Arkadaşlar bir tane videomuz var size.
Bu arada bunu yetmiş kişi izlemiş. Bütün hesabı, bütün hepsini yedi yüz on altı. Anne ses yapma lütfen. Ee,
Öyle.
arkadaşlar bu arada yedi yüz on altı görüntüleme hepsi birlikte. bin görüntüleme olduğunda ee, çok iyi olacak.
Her gün her gün video gelecek.
Hayır. Hayır. Her gün video atamıyorum.
İki günde bir video gelecek.
Bu arada arkadaşlar
Çok komik.
ee, evet. Video bu kadardı.
Sen nasıl? Mama. Mama. Kırmızı blok oynuyorsun. Hiç bir şey
Arkadaşlar bu videoyu sizden like istemiyorum. Kendiniz atarsanız isterseniz. Arkadaşlar like atın, abone olun. Arkadaşlar ve karakter çıkınca çıldıran çocuklar ikide sona eriyor. Hoşçakalın. Bay bay.